Sokak aralarında, köşe başlarında ve meydanlarda. Kimi Lale Devri'nden, kimi Fatih döneminden kalma. İstanbul'un çeşmeleri özgün mimari ve süslemeleriyle şehrin yüzyıllardır parçası.
Bir çeşme üzerinde bir sürü sanat görüyoruz. Bir şair kitabesini yazıyor. Sonra o metni bir hattatın yazdığını görüyoruz. Sonra bir taş ustası onu taşın üzerine şey yapıyordu. Etrafını nakkaşların tasarladığı süslemeler görülüyordu. Tabii bugünkünden farklı olarak hemen söyleyelim, cephelerinde çok renkliydi. Yazılar ve süslemeler altın varaklanıyordu. Yani Osmanlı sanatlarının sergilendiği bir vitrin gibiydi aynı zamanda bu çeşmeler.
3. Ahmet Çeşmesi, ahşap saçağından hatlarına, çinilerinden kurşun kubbelerine Osmanlı sanatının en nadide örneklerinden. Cumhuriyet'in ilanından sonra da çeşme kültürü yaşatıldı. Onlardan biri de Balat'ta inşa edilen Cumhuriyet Çeşmesi.
Su ikram etmek İslam kültüründe çok özeldir ve çok büyük bir sevap kabul ediliyordu. O yüzden her imkanı olan Müslüman bir çeşme inşa ederek ya da bir çeşmeyi yenileyerek bir hayır yapmaya çalışıyordu.
Çeşmelerin her birinin hikayesi ise farklı. Onlardan biri 2. Abdülhamid'e hediye edilen Alman Çeşmesi
Sekizgen planlı koyu yeşil renkli kolonların üzerinde görkemli bir kubbeye sahip olan Alman Çeşmesi. Alman hükümdarı 2. Kaiser William'ın sultana hediyesi olarak 1901 yılında buraya yerleştirildi.
ve Saliha Sultan Sebili.
4. Mehmet'in eşi Rabia Sultan bir gün Azapkapı dolaylarından geçerken testisi kırılmış ağlayan küçük bir kız çocuğu görür. Saliha'yı alır, sarayda yetiştirir. Saliha da büyüdüğünde ve oğlu 1. Mahmut tahta çıktığında işte testisi kırılan o noktada taş işlemeleriyle bezeli bu çeşmeyi yaptırır.
İstanbul'da Osmanlı sultanlarından tüccarlara, asker ve hekimlere kadar toplumun çok farklı kesimlerinin yaptırdığı 3000'e yakın çeşme var.